Meraklanır çocuklar. Çın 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 çın, çık ortaya tarçın.
Merhaba arkadaşım. Başlıyoruz. Ben hazırım. Sen de hazır mısın? Hadi gelin gidip bir bakalım. Çınçınlar neler yapıyor?
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı, ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince
Bu bunlara benziyor. Bu da güzel. Bu da güzel. Bunu buraya koyalım. Aha, bu simsiyah pırıl pırıl parlıyor. Bunu da buraya koyalım. Aa, bunu Elmer vermişti bana. <laughs> Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bu da güzel. Tamam. Bunu da böyle koyarsak.
Yalçın, çıkartmalı boyama kitabını gördün mü?
Üstteki rafta.
Evet, evet, evet buldum. <laughs> Yalçın, ne yapıyorsun?
Taş koleksiyonumu düzenliyorum.
Ne kadar da güzeller. Şu taşı nereden buldun?
Sakın dokunma. Onlar çok değerli taşlar.
Sadece bakacaktım.
Biliyorum ama ben onları sıraya koydum.
Sana yardım etmemi ister misin Yalçın?
Hayır, istemem.
Peki, nasıl istersen.
Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. <laughs> Çok güzel oldu. 1, 2, 3. Bu da 3. Tamam. Bunu da 4 buraya koydum.
1, 2, 3, 4. 4 boncuk. Size söylemiş miydim? Ben de deniz kabuğu koleksiyonu yapıyorum. Henüz 4 tane deniz kabuğum var. Görmek ister misiniz? 1, 2, 3, 4.
Eh. Eh. Hmm. Üf, eh. İyi ki taşları varmış. Ne yani? Ben de bulamaz mıyım? Her tarafta taş var zaten. Şöyle bir baksam bir sürü taş bulurum. <laughs> Eh. Ah, işte buldum. Ah, bu bir çam kozalağı. Ah. Eh. Ne güzel kokuyor. Hmm. Ah. Heh. Taş işte taş. Öf, taşa çok benziyordu. Olamaz. Bu da taş değil. Elmer bunları toprağa gömüyor. Büyüyüp ağaç oluyorlarmış. Neyse ben de gömeyim. Heh. Taşları gömsem büyür mü acaba? Yok canım, sanmıyorum. Ha, bunu şimdiye kadar niye düşünmedim? Belki biri taşları toprağa gömmüştür. Değil. Heh. Ah, bir taş, işte bir taş. <laughs> Hmm. Evet. İşte bir tane daha. Hmm. Ah, ah. Ah, işte bir tane daha. Ah! Ah! Ah!
Niye bağırıyorsun?
Ah! Elmer, solucan. Elmer, Elmer, solucan.
Peki sen solucanların bölünerek çoğaldığını biliyor musun?
Ona evde bakabilir miyim Elmer?
Onu yerine koyarsak daha mutlu olur. Kendi yiyeceğini kendi bulur.
Hı hı.
Çalışır, yer, içer, uyur.
He.
Ama bizim yanımızda kalırsa bunları yapamaz.
Ah. Peki orada üşümez mi?
Hayır, üşümez.
Güle güle küçük solucan. Görüşürüz. Seni görmeye geleceğim, tamam mı?
Onu bulamayabilirsin ama mutlaka toprağın altında yaşayan başka bir canlıyla karşılaşabilirsin. Toprağın altında o kadar çok canlı var ki.
Hı hı.
Solucanlar toprağın altında yaşar. Bazen de toprağın üstüne çıkarlar. Ama bu solucanlar için tehlikelidir. Çünkü yiyecek arayan kuşlar onları görür ve yakalayıp yuvadaki yavrularına götürürler. Yavrularına yedirirler solucanları. Ya da balıkçılar solucanları oltaların ucuna takar. Solucanlarla balıkları yakalarlar.
Sen solucan bulmak için mi toprağı karıştırıyorsun?
Hayır, taş arıyorum.
Ne? Taş mı? Ne taşı?
Güzel bir taş.
Güzel bir taş mı? Yoksa kapının önüne mi koyacaksın?
Niçin?
Kapı kapanmasın diye.
<laughs> Hayır hayır, koleksiyon yapacağım.
Oo, bu çok güzel.
Bak bunları buldum.
Hiç fena değil. Biraz daha aramalısın. Ama bu bir çam kozalağı.
Biliyorum ama atamadım işte, ne yapayım?
Onu alabilir miyim?
Al, senin olsun.
Sen istersen biraz daha ara. Ama sonra bana uğramayı unutma.
Tamam Elmer, güle güle. Güle güle. Ah! Ah! Bunları görünce Yalçın'ın ne yapacağını çok merak ediyorum. Oh.
Hey Narçın, o da ne? Sen de mi şu işe yaramaz taşlardan topladın?
Evet, artık ben de taş koleksiyonu yapıyorum. Tıpkı Yalçın gibi.
Heh, zaten şu Yalçın işe yarar bir şeyler yapsa şaşarım.
Ah.
Orada burada ne kadar işe yaramaz şey varsa toplayıp getiriyor. Elmer da çok yüz veriyor canım bu çocuklara. Bahçe değil hurdalık sanki.
Ah.
Yok yok, hatta çöplük.
Kakule, hurdalık ne demek?
Ne olacak canım? Şu eski işe yaramaz eşyaların bulunduğu yere denir. Bak Narçın, sen akıllı bir çocuksun. Bırak şu taşları canım. İlle de bir şeyler toplayacaksan böğürtlen topla, üzüm topla, ne bileyim fındık fıstık topla da yiyelim. Hani topladığına değsin diyorum.
Kakule, hiç fındık fıstık koleksiyonu olur mu?
Neden olmazmış? Şu taşları topluyorsunuz da ne oluyor? Ne yenir ne içilir. Bu arada karnım acıktı. Gidip biraz meyve yiyeyim. Yoksa sizin getireceğiniz yok. Varsa yoksa Elmer. Yoksa Kakule acıkmış mıdır? Canı sıkılıyor mudur? Kimin umrunda?
Aa, Kakule, istersen gidip sana böğürtlen toplarım. Ama sen de taşlarıma göz kulak olacaksın, tamam mı?
Hayır hayır. Teşekkür ederim. Sen taşlarınla ilgilen. Ben de gidip bir şeyler yiyeyim. Ha.
Hoşça kal Kakule. Hey, bunlar çok güzel. Aa, çok güzellermiş. Oh, buldum, buldum işte. Rengarenk en güzel taşları buldum. <laughs> Evet. Heh. Aynı Yalçın'ınki gibi. Hem benim taşlarım Yalçın'ınkilerden daha fazla. Ve de renkli. Artık onun taşlarına bakmama izin verir herhalde.
Etrafını şöyle bir incele. Başka neler var bulabilecek misin?
Tarçın bu sepeti çok sevecek.
Bir kozalağım, bir de tuvalet kağıdı rulom var. Başka ne vardı? Oho! Hepsi tamam. Şimdi kozalak kalemliğimi yapmaya başlayabilirim. Önce çam kozalağının küçük dallarını sırayla kopartmalıyım. Bu biraz zor bir iş. Belki büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz. Tuvalet kağıdı ruloma kozalak parçalarını sırayla yapıştırıyorum. Oldu bile. Önce birinci sırayı yapıştırıyorum. Biliyor musunuz? Bu çok kolay ve eğlenceli. Kağıt rulonun her tarafına kozalaklar yapıştırıyorum. Oldu bile. Evet, az kaldı. Birazdan bitecek. Bakın, bu bir kozalak. Bu da benim kozalak kalemliğim. Nasıl? Benziyor değil mi? Kalemlerim mi kozalak kalemliği? Sizi çok seviyorum.
Heh, evet.
Merhaba Tarçın. Hadi gidip mısır tarlasında saklambaç oynayalım.
Olmaz. Taş koleksiyonumu gözden geçiriyorum bak.
Taş koleksiyonu mu? Sen de mi taş koleksiyonu yapıyorsun?
Evet, bugün başladım.
Bu taşlarla mı? Ama bunların hepsi birbirinin aynısı. Tarçın, bu taşlardan koleksiyon olmaz. Baksana, hepsi aynı.
Öyle mi? Ama şunlara baksana. Bunlar küçük, bunlar da büyük. Aynı değiller ki.
Tarçın, bunlar hiçbir işe yaramaz. Bu taşlarla koleksiyon olmaz.
Nedenmiş?
Taşların özel olmalı. Tıpkı benimkiler gibi. Hadi bırak bunları. Gidelim oyun oynayalım.
Hayır, oyun oynamak falan istemiyorum.
Tamam tamam. Ben de gidip kuşları kovalarım. <laughs>
Sürpriz! Taş koleksiyonun için sana güzel bir sepet hazırladım.
Teşekkür ederim Elmer.
Tarçın, şu taşları toplamama yardım eder misin?
Elmer, taşları buralara ben atmıştım.
Taşları buralara atmanın bir sebebi olmalı.
Yalçın benim taş koleksiyonumla alay etti. Taşlarım hiçbir işe yaramazmış. Ben boşuna toplamışım o kadar taşı.
Koleksiyon yapmak uzun zaman ister. Sabır ister. Ama bir yerden başlamak gerek tabii.
Belki de taş koleksiyonu yapmamalıyım. Başka bir şey mi biriktirsem acaba?
Ne istersen onu biriktirebilirsin. Birden fazla şey de biriktirebilirsin. Taş toplamayı sevdiysen devam etmelisin.
Hı hı.
Ben de önce bahçedeki çakıl taşlarından başlamıştım. Ama şimdi çok güzel bir taş koleksiyonum var.
Evet, taş toplamayı çok sevdim ben.
O zaman taş toplamaktan vazgeçmemelisin. Ben de sana yardım edebilirim. Bilgi çubuklarından taşlarla ilgili bilgi edinmeye ne dersin?
Taş deyip geçmeyin. Her taş siyah ya da gri değildir. Pembe, yeşil, mor, kahverengi. Taşların da rengarenk bir dünyası vardır. İşte bir sürü farklı çeşitte taş.
Hadi Nurçin oynasana. Neden bekliyorsun?
Ya tamam tamam, acele ettirmesene. Düşünüyorum.
Nurçin bunda düşünecek ne var? Sadece taşları atacaksın.
Üf, işte atıyorum.
<laughs> Yandın, <laughs> yandın, sıra bende. <laughs> Bir, iki, üç. Bunu da alınca tamamdır. <laughs>
Ay.
Aa, hayır.
<laughs> Şimdi sıra bende değil mi?
Evet ama önce bak, bu taşı değiştirmemiz gerekiyor.
Neden taş değiştireceğiz?
Çünkü bu taş düzgün değil. Bununla oynamak çok zor. Daha düzgün bir taş bulmalıyız.
Hadi bahçeye çıkıp arayalım o zaman.
Belki öyle güzel taşlar buluruz ki hepsini değiştiririz. Ne dersin Nurçin? <laughs>
<laughs> Hadi. Hop.
Bugün de herkes taş arıyor.
Sen de mi küçüklüğünden beri koleksiyon yapıyorsun?
Evet, oldukça küçüktüm. Tarçın, sana koleksiyonumun en değerli parçasını göstermemi ister misin?
Aa evet, çok isterim.
İşte burada.
Ama Elmer, daha güzel taşlarım vardı. En değerlisi bu mu?
Ah ah. Ben çok küçükken babam onu benim için çok uzaklardan getirmişti. O günden sonra taş toplamaya başladım. Yani bu taş koleksiyonumun ilk taşı.
Ha, anlıyorum.
Daha sonra çok daha güzel taşlarım oldu. Ama hiçbiri babamın bana hediye ettiği bu taştan daha değerli olamaz. Önemli olan taşların güzel veya eşsiz olması değildir. Bütün eşyalar ancak bir insanın sevgisiyle değer kazanır. Neyse, gidip kurabiyelere bir bakayım.
Ah, ah, ah. Şu böğürtlenlere bayılıyorum. Ama sonra hazımsızlık yapıyor canım. Galiba biraz fazla kaçırdım. O kadar lezzetliler ki. Ah, ah, ah. Çok yoruldum.
Merhaba Kakule.
Ah Tarçın, sen hala burada mısın? Aradığın taşları bulabildin mi?
Pek sayılmaz. Benim bulduğum taşlar olmazmış.
Neden olmazmış?
Çünkü hepsi birbirinin aynısıymış.
Ne olmuş yani aynısıysa?
Koleksiyon yapabilmek için hepsinin farklı olması gerekiyormuş.
Tarçın, biliyor musun? Ormanda bir yer var. Senin aradığın şeyler işte orada.
Bir sürü taş var. Hepsi de farklı, rengarenk, çeşit çeşit.
Gerçekten mi? Peki nerede?
Yerini sadece ben biliyorum. Sana yerini söylerim ama biraz uzak.
Olsun.
Yolu biraz karışık. Ama yine de gitmek istiyorsan yerini söyleyebilirim.
Evet. Yalçın'ınkiler gibi taşlarım olsun istiyorum.
Ama Yalçın'a söylemek yok.
Tamam tamam, hadi hadi.
Yaklaş yaklaş. Bu çok gizli, tamam mı? Ya!
Aa, tamam tamam, hadi görüşürüz.
Narçın, kayalıklardan geçerken dikkat et.
<laughs>
Yoksa söylemese miydim? Aa, acaba başına bir şey gelir mi? Aa, keşke söylemeseydim. Aa, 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 aa. Şşt, kızlar, ne arıyorsunuz bakayım?
Taş arıyoruz.
Taş arıyoruz.
Ne? Siz de mi? Birinin yaptığını illa hepsi yapacak. Neyse ki Yalçın'ın yaptığı bütün muzurlukları diğerleri de yapmıyor. Ben de bir tane Yalçın'la baş edemiyorum. 4 tane Yalçın olduğunu düşünemiyorum. Şşt! Kızlar, boşuna aramayın. Narçın bütün bahçeyi aradı. İstediğiniz gibisini bulamazsınız.
Narçın da mı taş arıyor?
Yalçın ve Narçın beş taş mı oynuyor?
Beş taş mı? Yok canım. Onlar koleksiyon yapıyorlar.
Narçın da mı?
Tabii siz yapmıyor musunuz?
Aa, aa.
Peki siz niye taş arıyorsunuz?
Beş taş için.
Bundan daha düzgün bir taş arıyoruz.
Görmedim. Taş baş görmek istemiyorum.
Aa, aa. Ne dedim ki ben şimdi?
Burada aradığımız gibi bir taş yok. Bir de ormana gidip bakalım mı?
Hayır, orada da olduğunu sanmıyorum. Hadi eve gidelim.
Aa. Of. Ya bu taşla devam etsek?
Olmaz Nurçin. O taşla oynayınca hep yanıyoruz. Of.
Ama niye?
Aa, bak tam aradığımız gibi. <laughs> Bir sürü taş. <laughs>
Aa, evet. Tam istediğimiz gibi. İçinden bir tanesini seçebiliriz. Ama bu Yalçın'ın taşı.
Ne olmuş yani? Taşına bir şey yapmayacağız ya. Sadece oynayacağız. Oyunumuz bitince yerine geri koyuyoruz.
Umarım Yalçın kızmaz.
Kimde kalmıştı?
Ben de.
Acaba Kakule hala kızgın mı? Neyse ki Elmer onunla ilgilenir.
Hey dostum, Kakule. Kakule. Kakule!
Ne? Ne var? Sen de mi taş arıyorsun? Yok taş baş yok. Görmedim, duymadım. Taşlarla da hiç ilgilenmiyorum.
Kakule, bu ne öfke? Ben de senin için kurabiye getirmiştim.
Ha, dostum, sana öyle bağırdığım için özür dilerim. Beni zaten bir sen düşürüyorsun canım arkadaşım.
Neden bu kadar kızgınsın?
Şu çocuklar yüzünden sabahtan beri taş taş diye başımın etini yediler. Yok birileri koleksiyon yapacakmış, birileri beş taş oynayacakmış. Ne önemliymiş şu taşlar.
Neyse. Biraz havuç suyuyla birkaç tane kurabiye yersen eminim bütün sinirlerin yatışır.
Haklısın Elmer. Şu kurabiyelerin tadına bir bakayım. Ver. Gagam, gagam, zavallı gagam.
Çok mu kötü?
Elmer, bunlar taş gibi taş.
Bu tarifi daha yeni denemiştim. Üzgünüm dostum.
Ah, gagam. Ah, ah, ah. Nerede, nerede? En sevdiğim taşım yok. Olamaz. Nereye koymuş olabilirim? Yok. Yok. Narçın. Narçın nerede? Narçın almamıştır. Ya aldıysa? Zaten o taşımı çok beğenmişti.
Merhaba Yalçın.
Merhaba Yalçın.
Merhaba Nurçin, merhaba Gülçin. Narçın'ı gördünüz mü?
Hayır görmedim. Bir yerlerde resim yapıyordur.
Yalçın, biliyor musun? Narçın da taş koleksiyonu yapıyormuş.
Evet, biliyorum.
Narçın'ı gördünüz mü?
Ay herkes de Narçın'ı soruyor.
Hı hı.
Gülçin'le ben görmedik.
Aa.
Yalçın, sen nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Hay Allah, nerede olabilir? Narçın'ı en son ne zaman görmüştünüz?
En son kahvaltıda görmüştüm.
Aa, evet evet. Hatta sütünü de dökmüştü. Sonra Yalçın'ın sütünü paylaştılar, değil mi Yalçın?
Hı hı.
Yalçın, en son sen ne zaman gördün Narçın'ı?
Çınar altında. Bir sürü taş toplamıştı. Ben de bu taşlarla koleksiyon olmaz dedim.
Aa evet, onu çınar altında ben de gördüm. Çok üzgündü.
Neden üzgündü?
Çünkü Yalçın ona topladığı taşların hiçbir işe yaramadığını söylemiş.
Aa, Yalçın.
Aa, Yalçın.
Ama o taşlarla koleksiyon olmaz ki.
Narçın çok mutsuz olmuştur. Uf.
Umarım üzgün olduğu için uzaklara gitmemiştir. Neyse, bir de gidip Kakule'ye sorayım.
Acaba nereye gitti?
Bilmiyorum ama ben merak etmeye başladım.
Aa, evet, acaba nerede?
Uzun zamandır Narçın'ı görmedim. Sen gördün mü?
Narçın mı? Yo.
Hay Allah. İyice merak etmeye başladım.
Aman canım, niye merak ediyorsun? Çocuk işte. Bir yerlerde taş topluyordur.
Narçın hiçbir zaman kimseye haber vermeden bu kadar uzun süre ortadan kaybolmazdı. Kakule, sen bir ormana gidip kontrol etsen olur mu?
Of!
Belki taş toplamak için ormana gitmiştir. Sonra da yolunu kaybetmiştir.
Yok canım, niye yolunu kaybetsin ki? Yolunu kaybedecek ne var? Koskocaman çocuk.
Üf.
Elmer, Narçın'ı buldun mu?
Hayır.
Arka bahçede de yok.
Yok mu? Vah vah vah. Dere kenarına baktınız mı? Yatakların altına baktınız mı?
Kakule saçmalama. Narçın'ın yatağın altında ne işi var?
Ne bileyim. Yatağın altında bir şeyler arıyordur. Onu bulayım derken uyuyakalmıştır. Olamaz mı? Olamaz mı ha?
En iyisi aramaya başlayalım. Kakule, sen ormana git. Gülçin, sen arka bahçeye bir daha bak. Yalçın, sen de bir dere kenarına bak. Nurçin, sen de istersen yatakların altına bir bak.
Aa,
Hadi hadi hadi.
tamam, tamam.
Merhaba, merhaba.
Aa,
<laughs> Hepiniz neden buradasınız?
hadi gel.
Aa, ne oluyor?
Elmer dostum geldi işte geldi. Ben sana dememiş miydim?
Narçın, nerelerdeydin? Seni çok merak ettik.
Taş toplamaya gitmiştim.
Neden bize haber vermedin? Çok merak ettik seni.
Kakule gerçekten çok uzakmış. Ama bulduklarımı bir görsen. Bak bak.
Kakule, sen onun nereye gittiğini biliyor muydun?
Bak şunlara bak.
Evet. Yani hayır.
Gördün mü?
Yani hem evet hem hayır.
Çok güzeller değil mi?
Yani biliyordum ama hatırlayamadım.
Bak buna da bak. Bak bak çok güzeller.
Hatırladım ama söyleyemedim.
Kakule, sana inanamıyorum. Ne kadar endişelendiğimi görmedin mi?
Affedersin dostum. Ben de çok korktum. Ama bak geldi işte. Sapasağlam hiçbir şeyi yok.
Of Kakule, of!
Nasıl parlıyor?
Bakın iyice bakın. Öyle güzel şeyler buldum ki. Bakın bakın. Bak. Yalçın bak.
Wow, bu harika.
Evet Narçın, bu çok güzel bir taş.
Biliyorum Yalçın, bu taşı sana hediye etmek istiyorum. Koleksiyonun için.
Ya senin koleksiyonun ne olacak?
Benim bir koleksiyonum yok ki. Unuttun mu? Hiçbiri bir işe yaramaz demiştin.
Özür dilerim. Böyle davranmamalıydım.
Neyse boş ver. Zaten taş koleksiyonu yapmaktan vazgeçtim.
Ülçin, Yalçın'ın taşını yerine koymayı unuttuk.
Evet Yalçın, özür dileriz.
Özür dileriz.
Beş taş oynarken almıştık ama yerine koymayı unutmuşuz.
Önemli değil. Tarçın, taşımı senin aldığını düşünmüştüm. Özür dilerim. Ama bu harika taş için teşekkür ederim. Bu koleksiyonumun en değerli parçası olacak.
O kadar güzel olduğuna emin misin?
Güzel olduğu için değil, onu sen bana verdiğin için değerli.
Dostum benim.
Ah, ne güzel bir
Ah dostum.
İşte bu sahneye bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum dostum.
Peki, şimdi de havuç suyu ve kurabiyeye ne dersiniz?
Hey, hadi hadi.
Dahi bak, ben almayayım. Kurabiyeler taş gibi oldu. Taş, taş, taş.